İş ve özel yaşantınızı ayırabilmek için ne iş yaptığınızdan habersiz bir şekilde çalışır mıydınız? Ben tam olarak şu kuşağım. Ebeveynleri memur olan kişilerin, tırnak içerisinde garanti meslekleri öven kişilerin çocuğu olan o jenerasyonum. Ve kendi jenerasyonuma baktığımda şu anki meslek seçimlerinde o garanticilikten tam olarak uzak bir yerde, çok daha dijital kreatif alanlarda çalışan, birazcık daha freelance'ı tercih eden kişilerin yer aldığı bir jenerasyonuz. Dijital kreatiflik dediğim şey de bir yanıyla aslında o mahrem algısını tamamen yenen bir çalışma metoduna sahip. İçerik üreticileri yeni doğmuş çocuklarını an ve an bizimle paylaşabiliyorlar ve aslında bu yeni trend gibi bir şey bir yanıyla da. Bizim kendi ailelerimize kıyasla taban tabana zıt mesleklere yöneliyor oluşumuz, acaba bizim çocuklarımızın da, bizden sonra gelecek olan kuşağın da bize kıyasla taban tabana zıt mesleklere yönelecek mi sorusunu doğuruyor. Severance dizisini izlemiş miydiniz bilmiyorum ama çok kısa bir şekilde özetleyecek olursam dizi şu şekilde. Bir şirkette çalışanların beyinlerinde geçirdikleri bir operasyon sonucunda iş ve özel yaşamlarının birbirinden tamamen ayrışmasını anlatıyor aslında dizi bize. Diziyi izlerken bunu düşünmemiştim ama şu an düşünüyorum da acaba bizden sonra gelecek olan kuşak da tam olarak böyle bir seçime mi gidecekler? Bizim bu yıktığımız tüm mahrem algısını yeniden yerine getirebilmek için iş ve özel yaşantılarını tamamen ayrıştırdıkları bir formatta çalışmak isteyecek olabilirler mi? Yalnızca bir soru. Bölümün tamamını dinlemek ve yeni bölümlerden haberdar olmak için Tabular Sırlar Klişeleri Spotify ve Apple Podcast üzerinden takip edip zile basmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle.